Ben Ayşegül Hanım'a da söyledim. Ben içkiye tövbe ettim. Bıraktım. Yani
İçkiyi bıraktın.
bıraktım, tamamen bıraktım. Arkadaşlarla da öyle her gün görüşmüyorum. Ben artık bir aile olmak istiyorum Gamze. Ben kesinlikle bıraktım Gamze.
İçkiyi bıraktın Hakkı.
Kesinlikle bıraktım ve iş planım var. Arkadaşlarla bir sermaye biriktirdik. Beraber toplaştık, bir kafe açacağız. Çok da işlek bir caddede açacağız. Çok güzel, her şey tamam. Hatta masalar, sandalyeler, efendim işte dolaplar bilmem ne, her şey alındı. Yeni bir işe girişiyoruz. Ben artık adam olmak istiyorum.
Ailenin haberi var mı buraya geldiğinden, başvurduğundan?
Tabii, tabii, tabii. Tabii tabii ailemin haberi var. Zaten biliyorsunuz ben aylardır Gamze'ye ulaşmaya çalışıyorum. Ben onu anlatmak istiyorum ki ben hani değiştiğimi anlatmak istiyorum ya. Ben yeni bir hayat kuracağımı, Gamze ile beraber adım adım ilerleyeceğimi, güzel bir geleceğe doğru gideceğimi ben anlatmak istiyordum ama maalesef ulaşamadım. Gamze sana ulaşamadım. Annen açtırmadı.
Ee, niye inanayım sana?
Gamze, Gamze ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum ama yetiyor mu?
Gamze, Gamze gerçekten çabalıyorum.
Ne değişecek bizim hayatımızda Hakkı?
Gamze düzenli bir aile olacağız ya. Düzenli bir aile olacağız. Yani ben eskisi gibi ailesine sahip çıkmayan, ailesini hor gören, eşini öyle evde yalnız başına bırakıp gidip sağda solda sürten bir Hakkı olmayacağım.
dört beş yıldan beri bunları yaptığın için işte Gamze geldi.
Artık yapmayacağım anne, artık yapmayacağım.
Bu evliliği kurtarmak için bir tek koşulum var.
Ay.
Sivas'a geleceksin. Sivas'ta gözümün önünde duracaksın. Ters gelmesin ama iç güvey olacaksın. Sana iş bulacağım. Olmadı iş kuracağım. Var mısın? Anca bu şekilde bu evlilik kurtarılacak.
Anne şimdi Gamze,
Ama şimdi burada yeni bir şeylere başlamış, yeni bir girişimi var.
evet.
Ben de araçta söylediğiniz bu muydu şartım dediğiniz?
Evet. Evet.
Ee, benim de şartım. Evet.
Benim gözümün önünde olsunlar istiyorum.
Sizin de mi şartınız bu Gamze?
Aynen öyle Ayşegül Hanım. Çünkü e, bir şeylerin değişmesi lazım. Ben aynı şeyleri tekrar yaşamak istemiyorum. Kimseye yaşatmak istemiyorum.
Siz yani dizinizin, özür diliyorum. Dizinizin dibinde olsun istiyorsunuz çünkü bu anlamda güvenmiyorsunuz Hakkı Bey'e.
Gözümün önünde olsun, evet. Evet. İş bulacağım. İş bulamadım, iş kuracağım.
Ama benim onca planlarım Ayşegül Hanım.
Herkesin bir planı vardı.
Gamze, Gamze ben yeni bir hayat kuracağım ya. İstanbul'da yeni bir hayat kuracağız. Sivas'ta ne yapacağız biz?
Hakkı, e, anneciğim, anneciğim, anne.
Biz ne yapıyoruz Sivas'ta?
Anne yani yapma gözünü seveyim. Biz İstanbul'a alışmışız.
Tamam.
Gamze kaç yıl orada okumuş. Biz orada gezmişiz, tozmuşuz, anılarımız var.
Hakkı, e, bu çok, bu çok net.
Orada sahillerde gezmedik mi? Kafelerde oturmadık mı?
Bu çok net. Eğer istiyorsan Ve gerçekten bu şansı kullanmak istiyorsan Sivas'a benimle gelirsin. Sonuç olarak ben yanında olacağım için nerede olduğunun çok bir önemi yok diye düşünüyorum. Yanılıyor muyum?
Yani.
Yani yanılmıyorsun. Tamam, ben seni yanımda istiyorum. Ben seni her halükarda hayatımın bir parçası yapmak istiyorum. Hayatımın baş köşesine almak istiyorum seni ya. Hayatımın baş köşesine almak istiyorum ama...
Ama beni baş köşesine koyma. Ben bunu istemiyorum ki. Ben değer görmek istiyorum. Aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Beni baş köşesine koyma hayatının.
Ha, Gamze Hanım şöyle bir şey söylüyor, yani nerede olduğumuzun çok önemi yok. Madem önemli olan e, beraber olmamız, yani yan yana olmamız, e, bunun e, hangi şehirde e, olduğunun çok önemi yok diye düşünüyorum.
Ayşegül Hanım zaten dört beş yıldan beri olsaydı bir takım şeyler olurdu. Olmadığı için böyle oldu.
Hakkı bak, annemin bizim yüzümüzden ne kadar yıprandığını biliyorsun. Gerek var mı bunlara? Ha? Yani ne fark edecek biz birlikte olduktan sonra? Ankara olsun, İstanbul olsun, Sivas olsun. Yeni bir sayfa açalım. Belki bambaşka bir hayatımız olacak.
Yeter. Evlilik çocuk oyuncağı değil. Ben gidiyorum. Bir türlü karar veremediniz.
Anneciğim,
Anne, anne tamam, anne tamam gitme. Tamam. Tamam, Sivas'a gidiyoruz. Tamam, kabul ediyorum, Sivas'a gidiyoruz. Tamam.
ediyorsun.
Evet, kabul ediyorum, Sivas'a gidiyoruz. Tamam, tamam. Dediğiniz gibi olsun. Tamam.
Hakkı emin misin?
Eminim, eminim dediğiniz gibi olsun. Sivas'a gidiyoruz. Madem sen istiyorsun, benim artık diyecek bir şeyim yok. Yani sen istiyorsan, ben seni hayatımın merkezine koyduysam buna katlanacağım. Beraber gideceğiz. Yeni bir hayat kuracağız. Sen nereye? Ben oraya Gamze.
İşte bu, işte bu.
Tamam.
<laughs> İşte bu. İnşallah güzel olur, İnşallah her şey umduğunuz gibi olur. Allah hepinizi de umduğuna nail etsin. Bence konuşun, Sivas'ı konuşun. <laughs> Rica
Teşekkür ederiz
Sivas onlar, Sivas
ederim. Ne demek?
Ayşegül Hanım, çok sağ olun gerçekten.
onlar konuştu.
Rica ederim. Buyurun siz devam edin.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.